Merhabalar sınav grubu öğrencilerim. Sınav hazırlığı demek sağlıklı bir zihin ve sağlıklı bir beden demek, sağlıklı bir duygu durumu demek. Çünkü şöyle bir gerçek var. Çok güzel firmalara iş başvurusu yapmak istiyorsunuz ya da şöyle yorumlar geçiyor aranızda. İşte Koç'tan mezun olursam, ODTÜ'den mezun olursam, Sabancı'dan mezun olursam çok güzel iş yerlerinden iş teklifi alabilirim, hayatım kurtulur gibi cümleler duyuyorum sizden. Peki sizce bunun sebebi matematik bilmeniz, fizik bilmeniz, Türkçe bilmeniz mi? Ya da TYT'de 105-110 net yapmanız mı? Bence hayır. Çünkü yarın bir gün işe girdiğinizde firmaların sahipleri sizin ne kadar matematik bildiğinizle, biyoloji bildiğinizle, tarih bildiğinizle ilgilenmeyecekler. Sizde aradıkları şey istikrar olacak, kararlılık olacak, motivasyon olacak, bir işe emek verebilmek ve kararlılıkla yolda yürümek olacak. Bildiklerini uygulayabilir halde olmanızı isteyecekler. Bunun ilk demosunu nerede yapıyorsunuz? Sınav hazırlık sürecinde yapıyorsunuz. Yani siz yıl boyunca aynı istikrarla çalışmayı başarırsanız o koca koca firmalar diyecekler ki evet, yıl boyunca aynı motivasyona çalışmayı başarmış ya da diyecekler ki moral kaybı yaşamamış, bildiklerini uygulayabilir hale gelmiş. Bunun için de çok güçlü, sağlıklı bir bedene ihtiyacınız olacak. Bunu neden anlatıyorum? En çok şunları konuşabiliyorsunuz aranızda. Dikkat eksikliğim var, algılamada zorluk çekiyorum, okuduğumu anlayamıyorum gibi cümleler duyabiliyorum. Ya da yataktan kalkmakta zorlanıyorum, okula gitmeye, dershaneye gitmeye üşeniyorum, hep uykum geliyor gibi cümleler duyuyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeceğim. Doktorla görüşerek hareket edin birincisi. Ama B vitamini, D vitamini, C vitamini gibi vitaminler vücutta ihtiyaçtır. Kimi zaman tahlilleri kendiniz yorumluyorsunuz. Tahlillerinizi lütfen doktorla görüşerek bir planlama yapın. D vitamini normale yakın görünse bile bazen beden için yeterli olmayabiliyor. Bu da sizde yorgunluk gibi bir durum yaratabiliyor. Lütfen yine söylüyorum. Koçluk demek yaşamın bütününe bakmak demek. Ben bütüne baktığımda sizin sağlık alanınızda engeller görebiliyorum. Bunu da özellikle işi bilen kişilerle, yani hekimlerle çözmeniz gerektiğini de biliyorum. Ancak ben nelere odaklanmanız gerektiğini ve nerelerde yanılgılara düştüğünüzü seanslarda da görebildiğim için mümkün olduğu kadar paylaşmak istiyorum videolarda. Lütfen seneye başlarken, ki hele ki mevsim geçiş dönemlerinde önce tahlillerinizi yaptırın. Ben B ve D vitaminini çok önemserim ama tabii ki hekimlerimiz size en doğru yönlendirmeyi yapacaktır. Sağlıklı bir bedene ihtiyacınız var. Hayat boyu ve özellikle böyle dinamik olduğunuz bir yılda bir hekim desteği, bir doktor desteğiyle bu problemleri aşmaya çalışın. Özellikle öneriyorum. Bu ay ve sonraki aylar için bu video geçerli. Tüm öğrenciler, büyüme süreci, sınav grubu hepiniz dahilsiniz bu video için. Önem listenizde olsun. Sağlıklı beden, sağlıklı zihin bizim için ihtiyaç. Görüşmek üzere.